Ülkelerinden yedi bin kilometre uzakta Atlas Okyanusu'nda avlanıyorlar. Türk balıkçılar altı yıldır ekmeklerini Moritanya'nın bereketli sularında arıyorlar. Moritanya karasularında Türk balıkçılara ait yetmiş bir gemi faaliyet gösteriyor. Balıkçılar ağlarını hem kıyıda hem de on iki mil açıkta atıyorlar.
Tuttuğumuz balıklar e, normal Türkiye'deki sardalya, istavrit, kolyoz, bu balıkları tutuyoruz burada da. Konjelasyon fabrikalarında şoklanıyor ve buradan dünyanın her ülkelerine ihracat oluyor.
Moritanya'daki bu yatırımların bütçesi iki yüz milyon doları buluyor. Balık yeminin ham maddesi balık unu da yine Türk yatırımcıların fabrikalarında üretiliyor.
Soğuk su sistemlerimizle balığı e, sıfır derece kıyıya getirip konjelasyon fabrikalarına e, getiriyoruz. Tabii balığın e, posası, artanı, un fabrikalarında un da oluyor. Ama ağırlık şu an e, konjelasyon balığı.
Moritanya halkı da bölgedeki Türk yatırımlarından memnun.
Bizi biraz e, beceremeyeceğiz ve yapamayacağız gibi gördüler. Ama şu an e, halk olarak, çalışanlar olarak e, Moritanya halkıyla aramız iyi, çok iyi. Geldiğimizde elli kişi çalışıyorduk. Şu an bin beş yüz iki bin kişiye yakın iş istihdamı sağladık.